Among Us devam ediyor.
Çok sevdiğiniz seri olan Among Us oyununa devam ediyoruz. Bakalım bugün katil olabilecek miyiz? Ben katil olduğumuzda çok heyecanlanıyorum, kötü oynuyorum ama bakalım bugün neler bekliyor bizi.
<laughs>
Hadi başlayalım. Bolca beğeni bekliyoruz. Tamam, öncelikle tipimizi değiştireceğiz.
Evet.
Oyun başlayacak.
Çabuk çabuk çabuk.
Sarı, sarı başkasına sarı.
Çabuk çabuk çocuk.
Sarı, turuncuyu aldım, turuncuyu aldım. Kafama da kabak koydum.
Aha.
Bence güzel oldu.
Oh, man. Ya mavide de kabak var.
Değiştireyim mi? Tamam, kendimi de mavi yaptım. Kafama da ha!
Aa!
Katiliz. İlk oyundan katiliz.
Harika oldu bu.
Tamam, hemen gidip şunu yiyeceğim bak.
Hiç.
Klavyeye yanlışlıkla yapmış.
Biz katil değiliz. Biz katil değiliz.
Katil değiliz.
Hiç hiç umrumuzda değil.
Aha, öldürdüm, kaçıyor.
Aa, çabuk kaç.
<laughs> Bugün acımasız olacağım. Kimseye de yakalanmayacağım.
Görürlerse ya.
Kimseye de görünmeyeceğim bak. kırk saniye, otuz sekiz saniye sonra da birilerini indireceğim çatır çatır.
otuz sekiz otuz dört saniyemiz var.
Aynen. Kimi denk getirsem indireceğim. Hiç acımayacağım.
Basmadılar, farkında mısın?
Aynen, görmediler orayı. Bak burada birileri varmış. Sanki şöyle görev yapıyormuş gibi.
Görev yapıyormuş gibi yap.
Görev yapıyormuş gibi buraya geldim.
Ne yaptın şimdi? Görev mi yapmış?
Şu var ya, kafasında bıçak olanı takip edeceğim. Kafasında bıçak olanı kıstırdığım yerde de indireceğim.
Yuhu. Ya biz on altı saniye beklemek zorunda mıyız? Öldüremiyor muyuz?
Öldüremiyoruz.
Ne oldu?
Kazandık. Diğeri çok iyi çalışmış. Çatır çatır herkesi öldürmüş.
Ama hiç kimsenin de farkına varmamış bunu.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse, ilk oyunumuzu kazandık. Bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Katil miyiz? Hayır, değiliz.
Hayır.
Bence böyle katil olmaz zaten. Böyle katil olmaz olsun.
Bebesini kafasında gezdiren şey mi olur ya?
<laughs> Görevlerimizi yapalım. Görevlerimizi. Bence bak bu görev ne?
Dur bekle.
Beklememiz lazım. Şimdi buna tıklayacağız.
Evet. Ne oldu? Öldürdüler bizi.
Öldük direkt.
Ya var ya.
Kafamıza tabancayla sıktı bir tane. Tamam, bir sonraki oyuna geçiyoruz. Bugün herhalde uzun güzel bir oyun oynayamayacağız. Bir sonrakine geçiyoruz. Katiliz. Bugün çok fazla katil olduk.
Ama oynayamıyoruz.
Evet, oynayamıyoruz. Bence şu tuvalet açacağı olan var ya. Lavabo açacağı daha doğrusu.
<laughs> O nasıl kayboldu ya?
Gitti. Nereye gittin? Bak şu kırmızıyı. Kırmızıyı yiyip kaçacağım. Aha, yedim kaçtım.
Nasıl, nereye, nereye, nereye kaç, kaç, nereye kaçıyorsan kaç, kaç.
Yedim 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 yedim. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kimse görmedi, kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım.
Basacak biri yoksa.
Bak o da katil.
Ya şimdi on üç, on üç kişiyi bek, bek, aa, bastılar.
O da diğeri katil. Gördüler ama bizim olduğumuzu görmediler bence.
Biz kaçtık kardeş.
Aynen, bizi kimse görmedi.
Aa, öbürünü de o yemiş.
Aynen. Tamam, bu bölümü geçiyoruz. Gitmiş bir tanesi şeye vermiş. E, mora vermiş. Ama hiç alakası yok çocuğun.
O bastı.
Aynen, o bastı diye ona vermiş. Tamam, katilliğimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakalım kimi öldüreceğiz.
Ne tarafa gidelim, ne tarafa? Şunu gözümüze kestirdik mi?
Aa!
Malfoy'u keselim mi Malfoy'u?
Dur şimdi arkasından geliyor.
Bak iki kişi birden geliyor. Arkasında biri var. Birini tenhada kıstırmamız lazım. Aynen şu an öldüremeyiz.
Öldüremeyiz.
Oh no.
Biri şuraya gelir ya.
Ben şu elektrik odasına...
Elektrik odasına alttan gidelim elektrik odasından.
Öyle mi diyorsun? Bence şunlardan birini keseyim bak.
Bir...
Şu gitti, diğeri nerede? Aha ben seni gözüme kestim. Aa kazandık.
Ha!
Çak. <laughs> Aynen güzel kazandık.
Tam kaç diyordum.
<laughs> İki kişi öldürerek. Tekrar deniyoruz.
Bakalım katil olabileceğiz mi?
Yine katiliz. Bugün çok şanslıyız.
Woo! Gerçekten çok şanslıyız ya.
Bugün çok şanslıyız. Bak bugün kimi öldüreyim?
Ee, gözlerinin önünde şunun içine gir çık.
Hemen bak birini kesmek istiyorum. Çok hızlı olmak istiyorum. Bak buradan kimse gelmiyor.
Ya or oradan nasıl keseceksin?
Bu taraftan kimse gelmiyor.
Çok kalabalıklar.
Bak şunu kesip gitseydim aslında. Ha kestim.
Hayır, şunu kes de kaç. Kaç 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 şuradan git.
Kaçtım, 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 kaçtım. İlk kilimizi aldık.
Git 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 git.
kırk saniye sonra birini daha indireceğiz. Sen benimle gezme.
Biz
Şimdi aradan birini öldüreceğim. Ben sanacaklar. <laughs>
şey mi ya, beklemek zorunda mıyız o otuz üç saniye?
Evet, otuz saniye beklemezsen öldüremiyorsun birini daha.
Hadi ya ama.
Sabotaj yapsak mı aslında?
Nasıl yapıyorsun ki?
Bu ne? Ha güvenlik kamerasıymış bu. Bak izleyebiliyoruz.
Bakabiliyoruz yani.
Sabotaj. Nereye sabotaj yapalım? Kafeteryaya değil değil mi?
Yok ya.
Şuraya sabotaj yapalım.
Ora kim? Neresi orası?
Ne oldu?
Aa, bastılar.
Sabotaj bile yapamadık daha.
Yapamadık ya. Yapaydık keşke. Hayır.
Aa tamam. Herkese ikişer ikişer dağıldı.
Aa iyi. Herkese çok güzel.
Oylar dağıldı.
Harika. Oylar dağıldı. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunun tadını çıkartmak istiyorum lütfen.
Kim demişti onu? Kim demişti? Bir dakika. Kim dedi ya? Kim dedi?
Kim demişti harbiden? Siyah dedi.
Koyu diye, koyu diye.
Siyah dedi. Neredesin siyah?
Ya sen benimle gezmesene arkadaşım. Git otuz beş saniye sonra ben birini yiyeceğim.
Yeah!
Siyah siyah. O siyahı bulup kesmemiz.
Arda mı?
Aa, ne oldu?
Ne oldu? Arda bastı durup dururken.
Mor bastı. Arda hayırdır kardeş ya? Niye bastın ya? Ne oldu ki?
Daha kimseyi yiyemedik bile.
Evet şurada bir oyunun tadını çıkarttırmıyorsunuz ya.
Dark Green ne alaka?
Ne demek istiyorsun?
Herkes birbirine sallıyor arkadaşlar.
Aynen bence de hadi sana o.
Kimseye bize oy vermemiş kimse.
Bak siyah vermiş sadece bize. Neco sen gördün. Sen görürsün, seni yiyeceğim.
Koy, koyu mavi diyen o bize oy vermemiş.
Açık mavi diyen bize oy vermedi. O siyah bize oy verdi.
Şu nerede ya? Şu Arda nerede? Arda'yı var ya gözüme kestirdim.
Aa işte şurada Neco, hayır Neco.
Neco. Neco vermiş. Neco ya da Arda.
Aynen Neco, Neco bize şey yapıyor.
Bak ciddi söylüyorum. Arda'yı Arda ya da Neco oğlum. Gözüme gözükmeyin. Yiyeceğim sizi.
Nerede bunlar?
Sabotaj yapalım bir tane. Ya basıyorlar salaklar.
Aa bak yine siyah bastı. Yine siyah bastı. O Neco bastı yine.
Oh man!
Hala dark green diyor ya. Dark green diyor. Nerede gördün kardeş bizi? Anlam veremiyorum. Yıllar geçti var ya.
Arkadaşlar şu an olaylar çok karıştı.
Neco durup dururken kafayı bize taktı. Neco'yu bir yiyelim de kurtulalım.
Sürekli bizi söylüyor. Zaten var ya, yakalarsan bittin oğlum sen.
Şu an Neco bizi attırdı sanırım. Gidip gidip basıyor oraya da şey diyor.
Ha, yine atın.
Baksan açık mavi gitti. Neco da kafayı bize taktı.
Ama sen bittin oğlum. Sen bittin.
Tamam, tek katil biziz. Neco'yu kıstıracağız bak.
Bulduğumuz yerde bittin sen.
Yeah!
Hiç ölen yok, bir şey yok. Arkasından git.
Aynen. Neco'yu Neco.
Arkası bak orada.
Neco var ya gidip basacak şimdi salak.
Ba- basacak işte, arkasından git diyor.
Oh boy!
O, onun, ya onu yememiz lazım. Ar- dolaş.
Arkasından evet ama daha otuz beş saniyemiz var. Şimdi o orada bekliyor bence. Bak Neco orada.
Ya işte bak bak. Bak bak masanın kenarında bekliyor.
Bak gitti bastı ama basamam, otuz beş saniyem var daha.
Masanın kenarında bekliyor.
Öldüremem onu.
Ya of ya, inanamıyorum ya.
Oh no!
Hala dark green diyor.
Bu Neco'yu keselim. Bak Neco'ya verdiler.
Ah.
Neco'yu gönderdik.
Oh. Oh.
<laughs> Neco'yu gönderdik.
Hadi sana güle güle Neco.
<laughs> Çok eğlendim.
Evet, ben de çok sevindim.
Kesemesem de öldüremesem de Neco'yu gönderdim.
Atıldım. Oh.
Yes!
Oh, çok mutlu oldum.
Tamam, çok güzel. Ben şimdi bunları çatır çatır yerim.
Çok rahat ettim şimdi.
kırk saniye sabretmemiz lazım.
Çok rahat ettim ya. Bu ne?
Aynen Neco'ya ben de çok sevindim.
Kafayı taktı manyak. Habire habire dark green, dark green.
Bak burada gidip basacaklar ya. Burada ne oluyor? Bak gitti.
Bak işte bastı. Biz dolaşırken aynen yani biz dolaşırken niye bastın mesela?
<laughs> İnsanlar orada oy veriyor sürekli. Bak bizi attıracaklar. <laughs> Kafaya koydular.
Ya hayır, Neco'nun şeyi mi var? Arkada bekleyenleri mi var? Hayırdır?
Lan Dark Green diyor.
<laughs> Ya şaka mısınız siz?
<laughs> Daha görmeden oy veriyorlar.
Şaka mısınız yani? Şaka mısınız?
Hadi ben de verdim. Ama ikiye iki kaldı. <laughs> Bunlar manyak. Orada durup oy veriyorlar.
Değil mi? Masanın başında, biz de masanın başında bekleyelim lütfen.
Bence de masanın başına ayrılmayalım. Bak ayrılmayalım.
Hadi biz de bekleyelim. Kimse gitmesin bir yere. Masanın başında bekleyelim. Hadi. Hepimiz basalım o zaman. Böyle oyun mu olur ya kardeş?
Bunlar manyak. Şu an oylamadan çıkıp kimseyi öldüremedik.
Masanın başında bekliyorlar.
Ama bu çok saçma.
Ya
Sürekli oylamanın yapılması çok saçma.
bekliyoruz şu anda. Yine Furkan basıyor.
Ben de white diyeceğim.
Yine Furkan basıyor arkadaşlar.
White diyeceğim, white'a vereceğim. Bunu çok saçma. Niye dark green diyor?
Niye niye yani? Niye şey Neco'nun yasını mı tutuyorsun kardeş?
<laughs> Aynen Neco'nun yasını tutuyor.
<laughs> Derdin ne anlamadık ki yani.
Hey!
<laughs> Çok komikler ya.
Bak ikiye iki kaldı.
O, oyun oynayamıyoruz ya.
<laughs> Furkan'ı yememiz lazım bizim.
Resmen oyun oynayamıyoruz ya. Yiyeceğiz de kırk saniye geçmiyor.
Sabotaj yapalım. Hemen sabotaj.
Ya yap işte bir yere. Nereye yaparsan yap, sabotaj yap. Kapatamasınlar. Başında bekliyorlar ya. Oturduğun yerde gitme arkadaş. Bekle Allah aşkına.
Bak sabotaj.
Yap sabotajı yap.
Şuraya sabotaj yapalım.
Yap sabotajı nasıl yapıyorsan yap. Bas nereye yapıyorsan.
Niye olmuyor? Sabotaj yapıyoruz.
Nasıl olmuyor? Sabotajın böyle mi yapılmıyor? Böyle mi yapılmıyor mu yani?
Yapılmıyor mu? Anlamadım.
Tek kişi kalınca sabotaj yapılmıyor mu?
Uh-oh.
Ya hayır ya.
Anlamadım ki sabotaj niye olmuyor şu an?
Oh man!
Şu an sabotaj yapamadık biz.
Sabotaj da yapamıyoruz. Kimseyi de kesemiyoruz. Mal gibi.
Aynen, sabotaj nasıl yapılacağını bilmiyoruz acaba.
Ya oraya basınca oluyordu hani.
Huh?
Eren sen suçsuzsun yavrum. Sen git.
Aynen. Eren bize veriyor. Diğerlerini bulmamız lazım.
Sen git, sen öbürlerini yiyeceğiz. Dur, dur, dur.
Şu giderken yemek istiyor.
Açığa çıktı o.
Gidip basacak. Aa, gördü.
Evet, evet. Açığa çıktı dedim ama. Açığa çıktı dedim.
<laughs> Tamam ya, tamam.
Tamam, bu sefer at atabilirsiniz.
Ama gidip basacaktı.
Furkan takıntılı ama Eren gördü.
Aynen.
Ona bir şey demeyeceğim. Atabilirsiniz arkadaşlar.
Bak asla. <laughs>
<laughs> Atabilirsiniz.
Çok kötü oynadık ama bu çok saçma bir oyundu.
Yani. Ya ama atılmamız gerekiyordu artık yani.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Demin gitseydim üzülürdüm ama şimdi kestik o yüzden.
<laughs> Aynen. Tamam, bolca beğeni bekliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bizi izlemeyi, takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz Oyuncu Aile'ye abone değilseniz sizleri de aramıza bekliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.